Bukit Yarımadası'ndan iyi akşamlar. Bugün sizi Bukit Yarımadası'nın güneybatısına götüreceğim. Eski bir dostum var, onu ziyaret edeceğiz. Haritada güzergahımızı görüyorsunuz. Umarım beğenirsiniz. Size bahsettiğim eski dost bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet cüsseli bir arkadaş. Yaklaşık bir 15 metre boyu var. Alt ana gövdesi spiral bir merdivenden oluşuyor. Az sonra içeri girince göreceksiniz. Diğer üst katlara çıkmak için ise merdivenleri kullanacağız. Bugün hava yağmurluydu. Yerler bayağı ıslak. Biraz çevreyi tanıtmak istiyorum size. Yan tarafta gördüğünüz mekan turistlerin bolca takıldığı bir yer. Uluwatu Sunset Point diye geçiyor. Yine sol tarafımızda Uluwatu'nun meşhur tapınağı var. Uluwatu Temple.
Evet arkadaşlar, gelelim bu manzaranın bedeline. Yaklaşık 5000 rupilik benzin harcadık. Marketten 10.000 rupilik alışveriş yaptık. Eğer matematiğim yanlış değilse 15.000 rupi eder. Bu da şu demek oluyor. Hayatta güzel şeyler yaşamak için her zaman bir Mastercard'a ihtiyacınız yok.